Merhabalar oyun severler, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Adana Demirspor ilk kariyerinde karşınızdayım. Beşiktaş kariyeri tutmamıştı. Onun için ilk kariyer diyebiliriz. Onun haricinde arkadaşlar kadro ligde 5. olduk. İnişli çıkışlı zamanlarımız oldu ve güzel bir taktik oturtturduk açıkçası. Bu taktiği yenilmezlik taktiği değil de Soccer Manager 2023'ün hani o zorluk seviyesindeki o kimyayı şey yapabilirsiniz, kırabilirsiniz. Ona yönelik bir sistem yaptım. Şimdi öncelikle ligde kaçıncı olduğumuzu gösteren bir delil yapalım. Beşinciyiz arkadaşlar. Açık ara Trabzon 90 puanla gerçekteki gibi şampiyon olmuş açık ara. Yani Trabzon'a yetişmemiz imkansızdı yani normalde, normal olarak. Peki bizde nasıl olmuş? Sove Türkiye Ligi'nde istatistiklere girebilmiş miyiz? Zuzuba 24 maç, 24 gol. Ve istatistiklere girmişiz. En iyi oyuncular istatistiklerinde 2 kişi var bizden. Bu şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Evet, kadroya bakacağız. En sonunda şeye gireceğiz. Taktiğimize gireceğiz. Bizi 5. yapan taktiğe gireceğiz. Ertaç Özbir kaç maç oynamış, kaç maç bizi kurtarmış. Golsüz maç 7. Yani 15 falan olması lazım Ertaç onun. Onu geliştireceğiz. Bir kaleci almamız lazım. Golsüz maç 5. Büyük ihtimal Ertaç Özbir gidecek yaşından dolayı. Rakitski sistemimizin en önemli oyuncusu bak. Oyuncunun form grafiklerine bakın arkadaşlar. Sistem bu oyuncuları ön plana çıkarabiliyor. Bunu arkadaşlar devre arasında Tottenham'dan kiraladım. 5 milyon dolar satın alma opsiyonu koydurdum. Ve şu anda oyuncunun değeri 9 milyon dolar arkadaşlar. Böylesi oyuncuları kapabilirsiniz. Tottenham'da, Chelsea'de, Manchester United'da, Manchester City'de, Barcelona'da. Ya bu tarz oyuncular çok fazla arkadaşlar. Arsenal'da bu tarz oyuncuları kapabilirsiniz. Ben Tanganga'yı kaptım ve şaşırtılacak bir durum. Adana Demir'e geldi. Samet Akaydın. Bir gol bir asist. Kevin Rodriguez'i çok beğendim arkadaşlar. Sistemime tam uydu. Abdurrahim Dursun keza öyle. 14 maçta oynattım. Stamboli stoperde bomba isim 41 maç. Her maçta oynadı neredeyse. Her maçta oynadı diyebiliriz Stamboli'ye. Bir kırmızı kartı vardı sanırım.
Svensson 20 maç. Bir asist. Svensson da sistemimizin en iyi oyuncularından biri. İsmail çok çalıştı bu sistemde. 62 idi, 65 oldu. Çok çalıştı. Buralara gelmek için kiralık oyuncumuz daha. Bu şeyden sonra bu arkadaşı alacağız. Manchester City belki almayız. Aguilar değeri 4 milyon, 5 milyon 4.800'e anlaştık. Ya fazla memnun değilim ama belki bir kiralayabiliriz. Kiralıktan alıp kiraya verebiliriz. 2 asist Endaye benim oyuncum. Bu yarına son sözleşmesi bitiyor. Bir ay kaldı. Onunla vedalaşacağız. Smith. Onyekuru geç. Smith arkadaşlar. Smith çok iyi bir oyuncu arkadaşlar. Benim sistemimin en iyi, en önemli yapı taşlarından bir tanesi. 2 milyon 200 değeri var. 5 5 5 euro falan kar ettik ama Smith'ten çok kar edeceğiz. Bundan eminim. 3 gol bir asist. Henry Onyekuru'da beğenemedim arkadaşlar. Henry Onyekuru'yla vedalaşacağız arkadaşlar. Belki Onyekuru'yu alabiliriz. Berk Yıldız'ı 3 4 4 3 7 maçta oynattım. 2 asisti var. Yani o alı sürelere göre çok iyi bir istatistik yakalamış. Fazla beğenemedim açıkçası. Emre Akbaba keza öyle. Gökhan Töre son zamanlarda sisteme giren ve sistemin vazgeçilmez oyuncularından olan bir oyuncu. Yusuf Sarı keza öyle, 4 gol 2 asist. Genelde forvetsiz oynadım, sonralardan girdi şey. 5 gol 1 asist. Zuba Akomaç biliyorsunuz Barcelona'dan aldım, bilmiyorsunuz, yeni öğrendiniz. Çok iyi bir oyuncu arkadaşlar ya. 5 gol 3 asist. Abi Marquinhos, bunu şeyden Arsenal'dan aldım. 4 gol 4 asist. Artem Dzyuba 24 gol 2 asist. Asbrit Hasan Bolongas 9 gol 5 asist. Fritz Gulbrandsen 7 gol 4 asist. Arkadaşlar yedek kadrodan da Mustafa Kapı'yı alabiliriz ama alamayız. Biraz şey olması lazım. Fizikte sıkıntı var Mustafa'nın. Güçte belki kırmızı gelebilir. Yani arkadaşlar gücü iyi olacak arkadaşlar. Mesela Simon Deli'yi satacağız. Ertun'u bir kiralık daha yapabilir Ertun. İyi çelik 51 olmuş arkadaşlar. 49'du. Şimdi sistemimize gelelim arkadaşlar taktiklerden.
Şimdi arkadaşlar böyle bir sistemimiz var. Sistemimizi teker teker oyuncu oyuncu şey yapacağım arkadaşlar. Şu üçü zaten stoper olacak. Bunlar hep stopere çevirin. Yani stoper, stoper ama nasıl bir stoper? Gücü 91 stoper. Nasıl bir stoper? Gücü 89 stoper. Nasıl bir stoper? Gücü 66, dayanıklık 77, iyi bir stoper. Saldırganlığı şey yapıyor. Nasıl bir stoper? Rakiski tarzı. Stoper saldırganlık 78. O gücü 67 ama saldırganlığı 78. Nasıl bir kanat oyuncusu? Güçlü bir kanat oyuncusu değil. Dayanıklı ve biraz da hızlı kanat oyuncuları. Keza Rodriguez'e keza öyle. Dayanıklı ve biraz hızlı olan oyuncular. Gökhan Töre'ye gelelim. Genellikle dayanıklılık ve hızlı olan oyuncuları kadronuzda tutup bu sistemi oynatabilirsiniz. 3-1 5 5-1-1-3 olarak. Burada da arkadaşlar üçlü kanatlarda da hızlı bitiriciliği yüksek, dayanıklılığı da yüksek, oyuncu gücü de yüksek oyuncularla oynamalısınız. Keza bu oyuncu da bu şekilde. Emre Akbaba'yı kanat beki olarak oynattım. Çok yani mesela onda Emre Akbaba'nın da gücü çok iyi. Dayanıklılığı çok iyi. Svensson'un keza öyle bakın 80, 85. Başka bu Yernoson'u zaten biliyorsunuz. Gücü çalışkan, her şey zirvede. Yaşlı olduğu için bırakıyorum. Berk Yıldız keza öyle arkadaşlar. Gücü çok yüksek. Onu Berk Yıldız'la değerlendireceğiz yeni sezona. Dayanıklılık ve hızı çok güzel. Akular'ın da dayanıklı gücü hepsi çok iyi olduğu için Akular'ı tercih ettim. Yoksa çöp bir oyuncu. Marquinhos keza öyle. Bakıyoruz 87, 81 dayanıklılık da çok iyi. Yıkılmıyor. Badu Endaya 82'den düşmüş mü? 82, hayır düşmemiş. Çok iyi. Arka maç biliyorsunuz 87 dayanıklılığı var. Çok iyi. Bizim sistemimize uygun. Henry Onyekuru'nu bizim sistemimize biraz uygun, biraz uygun. Yusuf Sarı keza bizim sistemimize uygun. Smith'in bizim sistemimize uygun olduğunu düşünüyorum. Ben çok iyi bir oyuncu. Arten Dzyuba da bizim sistemimize uygun arkadaşlar. Bu sezon 5. bitirdik. Gelecek sezon inşallah şampiyon olacağız. İyi oyuncular takviye etmeyi planlıyorum. Kim gider kim kalır bilemiyorum. Gelecek sezonda beraber göreceğiz bunları. Bugünlük videonun da sonuna geldik. Sevgiyle kalın, hoşça kalın arkadaşlar.